Merhaba herkese. Ee, bugün e, Şampiyonlar Ligi kura çekimi var. Galatasaray'ın rakibi belli oluyor. Birinci torba rakipleri, ikinci torba rakipleri, üçüncü torba rakipleri, dördüncü torba rakiplerini değerlendireceğiz. Kimler gelecek? Ee, biz de buradan e, Kıvanç'la tahminden bulacağız. Tahminlerde bulunacağız. Yanımda Kıvanç var. Hoş geldin Kıvanç. Ee, bir türlü giriş yapamadık.
Hoş bulduk.
Herhalde bu sefer yayındayızdır umarım. Sıkıntı yoktur.
Yayındayız. Yayındayız.
Yayındayız. İyi, bir sıkıntı yok.
Yayındayız.
E, Galatasaray'ın muhtemel rakiplerini ekrana vereceğim. İlk önce öyle başlayalım. Sonra e, yarım saat sonra Galatasaray'ın rakibi zaten belli olacak. Kura çekimi başlayacak. İnşallah iyi takımlar denk gelir. E, temennimiz o yönde.
İnşallah. Yani bir böyle mesela Kopenhag, Mopenhag gelse seviniriz yani.
Aynen öyle. Şimdi ekrana vereyim Galatasaray'ın muhtemel rakibini, rakiplerini. E, şöyle. Evet. Birinci torbadan e, hangi takım gelir derseniz e, ben şöyle diye tahmin ediyorum. Galatasaray birinci torbadan Inter gelecek. Hatta birinci torbadan iki tane takım geliyordu. Evet. Bence Inter gelecek. E, birinci torba ikinci rakibimiz de Dortmund. E, ikinci torbadan ben Benfica ile e, Villarreal'i bekliyorum. E, üçüncü torbadan P S V ile Napoli'yi bekliyorum. Dördüncü torbadan da e, Union Berlin'le Atletico Bilbao diyorum. Sen ne diyorsun Kıvanç?
Yani bence senin verdiğin kura Galatasaray'ın bence tam olarak istediği kura da ama e, biraz ben korkuyorum açıkçası. Birinci torbadan çok korkuyorum.
Ya zaten onu kesin.
Yani bu-
Buradan bu, buranın kaçarı yok. Bu bir yerden bir takım gelecek buradan.
bana buradan ya Chelsea ya da Paris Saint-Germain gelecekmiş gibi geliyor.
İki tane takım gelecek.
Tamam işte. Ya Chelsea gelecek ya Paris Saint-Germain gelecek ya Dortmund ya da Inter. Diğerlerinin gelmesi çok çok daha sıkıntı ama e, ikinci torbadan da ben e, Leverkusen'le Frankfurt'un gelebileceğini düşünüyorum. Üçüncü torbadan da e, P S V ve Olympiakos'u bekliyorum.
Ya bir şey söyleyeyim. Üçüncü torbadan Napoli eşleşmesi güzel olmaz mı ya?
Bilmiyorum ayrı.
İntikam.
Napoli. Ya şimdi Okan Buruk çağırıyor, istiyor yani.
He.
Ama güzel olabilir. Böyle ekstra bir seyir zevki katar da bilmiyorum nasıl olur.
Peki.
Ya şimdi bence Napoli ile yani Napoli'yi yenebilecek bir takım olduğumuzu düşünüyorum ben.
Peki tamam, devam et. Dördüncü torbadan kim çıkar?
Ya dördüncü torbadan açıkçası kim çıkıyorsa çıksın fark etmez. Yani Newcastle çıkmasın da kim çıkıyorsa çıksın.
Doğru söylüyorsun. İngiltere takımları hep uzak kalsın bize. Sıkıntı abi, bu takımlar tempo takımları yani. İyi tempo yapan, süratli koşan, mücadele eden. Yani onlar sıkıntı.
Newcastle dışında kim çıkıyorsa çıksın. Çok da problem değil dördüncü.
Peki Galatasaray şimdi şöyle, ben hangi takım demiştim? Ee, Inter'le Dortmund dedim değil mi? Inter'le Dortmund eşleşmesinden Galatasaray toplam iki puan alır diyorum. iki beraberlik. Ee, Benfica ile Villarreal dedim. Benfica'dan üç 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 alırız dedim. beş. Villarreal'den de üç ee, altı, yedi, sekiz değil mi? sekiz oldu.
Hı hı.
sekiz puan. dört maç sekiz puan yaparız dedim. Şimdi P S V ile Napoli dedim. P S V üç, Napoli üç, on iki mi oldu? sekiz, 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 dokuz, on, on bir, on iki, on dört.
P S V üç, e, on dört.
on dört puan dedim. Yani biz son yirmi dörde kalırız herhalde. on dört puan. Bir de bu son iki tane rakip gelecek ya. Onun ikisini de yeneriz. Yani biz çık her türlü güzel bak, inanılmaz.
Şimdi ilk sekize kalmak için ne kadar büyüklük bir puan gerekiyor tam olarak?
Kanka yirmi ile on sekiz arası herhalde.
yirmi sekiz arası. Bence yani o zaman kaç maç oynuyoruz tam biz tam olarak kaç maç oynuyoruz?
sekiz maç.
sekiz maç. Yani ol- olmayacak bir şey değil aslında da. Bilmiyorum. Ya Galatasaray bence şu an eee, bana göre
Benim korktuğum şey ne biliyor musun? Abi birinci torbadan Real Madrid, Liverpool, ikinci torbadan Arsenal, Atletico Madrid'i çekmek. Acayip korkuyorum.
vallahi sana şöyle söyleyeyim, gelir gelir hiç belli olmaz.
Olur mu? Olur yani teori.
Vallahi. Hani birinci torba zaten ölüm grubu. Yani kim gelse bizim için sıkıntı yaratır.
Zaten artık grup yok. Artık lig usulü.
Aynen. Ee, ama ikinci torba da Arsenal ve Atletico Madrid dışında bana göre hepsi gelebilir. Hiç problem değil. Ee, üçüncü torba ya sana bir şey söyleyeyim mi? En korkulacak bence birinci torba o kadar yani. Diğer diğer torbalar bence
E zaten oğlum diğer torbalarda korkuluyorum. Arsenal var ya. Arsenal taş değil.
ya Arsenal tamam doğrudur ama çıkma olasılığı daha kötü, daha az yani.
İnşallah bekleyeceğiz. yirmi dakika var. Bekleyip göreceğiz. Bir de ee, bir tane simülasyon yapalım diyorum ben. Hemen bir Şampiyonlar Ligi sitesinden.
Ya Şeye e, çekiminin canlı yayını vereceksin değil mi buradan?
Ayarlayalım. Vereceğim. Bir şey olmaz da umarım. T R T'den vereceğiz ama bir şey olmaz herhalde.
Değil. Herkes vere, veriyor yani, bir problem olmuyor benim bildiğim.
Değil mi?
Yani bir bakarız yine ona göre hareket ederiz.
Evet. Bir e, geldi mi ekrana? Ona bir kontrol edeyim. Geldi. Tamam. Başlıyoruz birinci kurayla. Çekiyor. Manchester City'nin Barcelona, Real Madrid, Juventus, Leverkusen, Bodo Glimt.
Evet,
Şu takım ismi Körent diye bir takımı. Ve Kopenhag geldi. Manchester City'nin oynayacağı takımda. İyi bari Manchester City'ye denk gelmedik. Ç- Paris'e bakıyoruz. Ajax, Tottenham, Union Berlin. İyi. İyi, güzel güzel. Paris'te de çıkmadık. Real Madrid, e, Napoli, e, Liverpool'a bakıyoruz. Real Madrid, Dortmund, Bayer Leverkusen, Atalanta, Marsilya, P S V, Atletico Bilbao. Evet, öteki torba. Evet, Real Madrid rakiplerine bakıyoruz. Olympiakos, Sporting, Union Berlin iyi, biz yokuz ya. Güzel güzel. İnşallah böyle olur. Barcelona, Karabağ. Aa. Bizi Galatasaray ilgilendiriyor. Neyse. Chelsea, oo. Dortmund. Dortmund'da çıkacağız herhalde biz. Yok. Inter, Inter'de olursak benim dediğim kura gelir yani.
evet bakalım.
Inter, evet, Inter var. Inter var. Bayern Münih'e çıkacağız büyük ihtimal. Evet, Bayern Münih de var.
Inter'e çıktık.
Bayern Münih Inter. İlk torbadan Bayern Münih Inter dedi simülasyon.
Hı hı.
Arsenal. Arsenal'da da çıktı Galatasaray. Al işte. Bu kötü. Bu kö- felaket kötü.
Inter, Arsenal, bir de kimdi?
Münih.
Ha.
Bayer Leverkusen'e çıktık. O da kötü ya. Slavia. Napoli. Hadi Napoli. Hadi ya, Napoli de var. Napoli de var. Bodo Glimt güzel bak güzel. Napoli, Bodo Glimt güzel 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 Bodo Glimt.
Tottenham'a da çıksaydık güzel olabilirmiş.
Aha, Newcastle'da çıktı. Abi hiç olmayacak takımlar ya. Ya yenecek gücümüz var da ama ne gerek var? Union Berlin'e de çıktık.
Lan Galatasaray
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bize kuradan ne çıkacak biliyor musun? Real Madrid çıkacakmış gibi geliyor.
nerede Galatasaray şurada? Vay be. Transfer haberi, haberleri yok mu ya? Onlara da bakalım. Galatasaray'ın iki tane transferinin maliyeti yüz beş milyon euroyu aşmış. yüz milyon euroyu aşmış bu arada. Felaket rakamlar var. Kork, korktuğumuz başımıza gelmedi ilerleyen. Evet. Ee,
Şampiyonlar Ligi kuralları
Atakan'cığım
Onur Bek bir
için
e, ben bir
açıklama bulunmuş.
buradayız. Galatasaray için güzel bir kura günü olmasını
ben beş beş dakika bir müsaade istiyorum.
Tamam.
Geliyorum.
diliyorum. Elbette benim arzuladığım, biz büyük takımlara karşı e, performansımız gayet iyi. E, İnşallah İstanbul'da da yine büyük takımlarla karşılaşmayı arzu ediyorum. E, hedefimiz Şampiyonlar Ligi'nde bir üst tura çıkmak. Ondan sonra da e, yolumuza devam etmek. İnşallah onu da başaracağız.
Biz de başarılar diliyoruz. Kura'dan sonra görüşmek üzere başkanım. Sağ olun.
Evet, Singo'nun fotoğrafları da gelmiş bu arada. Hayırlı uğurlu olsun camiamıza. Çok iyi bir bek, stoper oynayabilen oyuncu. Çok yönlü bir oyuncuyu kadromuza kattık. Mutluyuz. Mutluyuz açıkçası. Şampiyonlar Ligi'nde en çok katılan Türk takımları. Galatasaray on sekiz, Beşiktaş sekiz, Fenerbahçe altı kez. Dün Fenerbahçe ya bu harbiden felaket ya. Şunlarından birisi iki tane rakibimiz olacak ya. Çok korkunç ya. Var bu arada.
Burhan Terzi haber girmiş. Kesin olarak iptal diyemem ama Galatasaray'ın Bissouma transferinde sağlık konusuyla ilgili endişeler bulunuyormuş bu arada. Öyle deniyor.
Transfer çalımı ihtiyaç mı ihtiyaç.
Bissouma'yı da mı alıyorlar?
Bissouma'yı da alıyorlar. <laughs> Bissouma'yı beklemiyor muydun? Yani o da dün çıktı sanırım haberi ama son aşamada.
Bissouma beni çok derinden yaraladı. Eğer Galatasaray Bissouma'yı da alırsa
Alıyor alıyor. Ben sana diyeyim.
abi Singo da uçakta geliyormuş. İnanılmaz bir oyuncu.
Singo da geliyor, evet.
Çok beğendiğim bir oyuncu.
Bunlar da biraz nabza göre şerbet verdiklerini düşünüyorum ya bu yorumcuların. Yani çünkü sosyal medyada Galatasaray'ın gücünü, güçlülüğünü biliyorlar. Ya içinden konuştuğu geldiği gibi konuşmuyorlar biraz ya. Bana öyle geliyor. Yani. Barış Alper bugünkü idmanda da yer almış.
Şampiyonlar Ligi kuralları için burada.
Biz büyük takımlara karşı daha iyi oynuyoruz. İstanbul'da yine böyle büyük takım istiyor. Hedefimiz bir üst tura çıkmak demiş. Hepimiz öyle de. Yine kolay yoldan gitmek varken bir üst tura. Yani
Ne gelirse hayırlısı artık ya.
orta sahaya bir oyuncu alacak da alacak da. Baksana Galatasaray'ın en pahalı transferi gerçekleşmiş. Osimhen, Singo, Orkun. Yani Galatasaray ilk ikiyi satın almış. <laughs> Orkun Kökçü yirmi beş milyon euro, Singo otuz milyon euro, Osimhen yetmiş beş milyon euro. Bir daha bu rekorlar kırılır mı sanmıyorum ya.
Yani eğer rekor kırılırsa büyük ihtimal yine Galatasaray tarafından kırılır da onun için büyük bir başarı, biraz başarıya ihtiyacımız var yani.
Mesela burada Sara'ya on sekiz açmışlar, yazmışlar ya, Sara yirmi beş milyon euro. Bonservis yani onu biraz yani onu rakip takımlar da yapıyor da. Bak kaç yirmi sene evvel Jardel'miş. Ya son iki seneden kırıldı yani. iki senede şey kırıldı. Porto'dan Galatasaray'a Jardel gelmiş yani.
Ouais, je suis content, très content, très heureux d'être là.
E, açıkçası çok mutlu ve sevinçliyim burada.
Evet.
E, yeni ailemle birlikte olacağım için.
Kura çekimine de az kaldı.
E, umuyorum ki bu formu giydikten sonra e, bol şans e, elde edip e, iyi sonuçlar elde
Ne kadar var? Daha on dakika var.
Ee,
edeceğiz.
Ah, c'est des, c'est des grands joueurs, Drogba, Eboué.
E, tabii ki onlar çok çok büyük oyuncular.
Sesini T R T'yi aç, açtıktan sonra sesini kısan bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ya.
Sadece onlar da değil. Tabii ki Serge Aurier, Abdülkader Keita gibi oyuncular da burada oynadılar. E, umarım ben de bu Türkiye'nin en büyük takımıyla beraber e, onların elde ettikleri büyük başarıları ben de kendim e, Galatasaray'da
yani sen biliyorsun. Bir bak diğer e, canlı yayın yapan kanallara bakarız. Ona göre hareket ederiz biz de. Öyle yapmak lazım.
Sıkıntı olacağını düşün. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum ya.
Peki.
Normal T R T bir izliyoruz işte abi. T R T bir'de mi Spor'da mı?
T R T bir. Benim bildiğim T R T bir. Bakarız ya. Çok problem olmaz o.
İlk sorumuzun şıkları gelsin lütfen. Gurur duymak.
T R T Spor canlı. T R T Spor galiba.
Çok iyi yapabilen bir oyuncu. O yüzden maçın kaçıncı dakikasında girecek belki onu bilmiyoruz tabii.
Evet, maçları verirlerse sıkıntı olabilirmiş.
Belki ilk on bir başlayacak ama ben maça direkt etki edeceğini
Ona baktım, sıkıntı olabiliyormuş. Bunu biz buradan izleyeceğiz, değerlendireceğiz. Öyle görünüyor, sıkıntı oluyormuş.
Evet.
Ya sence Galatasaray bu sene Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olacak mı? Ne düşünüyorsun? Yani son on altıya kalır mıyız?
Ben şöyle düşünüyorum. Son altıya kalır mıyız gibi bir düşünce olmaması lazım. Benim gibi benim düşüncem Galatasaray bu kadroyla her şartta son on altıya kalmalı. Tabii böyle ne bileyim Real Madrid, e, Manchester City çok böyle abartı bir kura çekmezsek. Ama ben Galatasaray'ın şu düşüncedeyim. Yani kime ne kadar gerçek gelir ama ilk sekize kalabileceğini düşünüyorum. İçimde öyle bir his var.
Ya ben ilk yirmi dörde açık söyleyeyim, ben biraz objektif bakarak söylüyorum. İlk yirmi dörde kalacağımızı düşünüyorum. İlk yirmi dört önemli. Yani ilk yirmi dörtten sonrası e, bence sonrası önemli. Ondan sonraki e, rakiplerimiz kim olacak?
Şöyle bir şey.
Onlar daha önemli benim için.
Ben şöyle değerlendiriyorum. Hatırlarsan Galatasaray Münih'e karşı çok güzel bir performans sergilemişti. Münih'e sonra ona diğer takımlara karşı Galatasaray'ın e, o zaman çok güzel bir aynen Manchester United'a karşı e, iyi çok iyi performans sergilemiştik.
Manchester United.
Şimdi kadromuz daha güçlü, daha iyi ve eğer yani gerçekten e, iyi bir sistemimiz olursa bu takım niye ilk sekizi göremesin? Yani bence ben bir sebep göremiyorum.
Yani
Senin forvetinde e, Osimhen var. Sağ kanadında e, Sane var. Barış'ın var. Oyun var, buyun var. Hiç yani bana desene bizde şu yok. Biz bu şu yüzden kaybedebiliriz. Bizde her şey var abi. Niye olmasın yani?
kaleci
Ya kaleci gelecek.
orta sahada olması lazım. Yani bu Bissouma iptal falan olursa buradan dönmemesi lazım yani. Bu işi buraya kadar getirip bırakıyorsan sıkıntı. Neyse ama ben e, Galatasaray'ın bence de bu sene çok şey bekliyoruz. Beklenti de yükseldi. Okan Buruk da bunu biliyor. Yani beklentinin bu kadar yükseldiği e, sezonda Galatasaray'ın başarısız olma lüksü yok. Başarısız olursa bu taraftar Okan Buruk biner yani üstüne biner, açık söyleyeyim. Ne yönetim kalır ne Okan Buruk kalır.
Yani dediğim gibi Okan Buruk e, tek bir şartta e, çok da bir problem yaşamaz. O da absürt takımlar gelirse bize yani. Böyle hakikaten böyle Real Madrid'i, ne bileyim Arsenal'i, e, Paris Saint-Germain'i falan gelirse, böyle bir kadro gelirse Okan Buruk başarısız bir performans sergilese bile kimsenin o kadar çok bir şey diyeceğini düşünmüyorum.
Ben de diyorum.
Ama güzel bir kura çekimi olursa o zaman başarısızlık gelirse ortalık karışır.
Yani son on altıya kalmadan ilk yirmi dörde kalmazsa, sekize kalmazsa sıkıntı olur diyorsun yani.
Aynen.
Ligle mikle şey yapamazlar taraftar diyorsun yani. Kandıramaz.
E tabii ki yapamaz. Galatasaray'ın sence lige şu an ihtiyacı var mı ya?
Kesinlikle. Ama ben şöyle düşünüyorum.
Biz rakiplerin fazlasıyla
Mesela son on altıya kalıp son on altıda e, çektin City çektin. Barcelona çektin. Dortmund ya da işte Paris çektin. O zaman elenirse üzülmem. Ama bu takım son altıya kalır. Şampiyon olur. Seneye bir daha deneriz. Takımı daha çok güçlendiririz. Daha yüksek seviye. Bir daha deneriz abi. Son on altı, bir daha son on altı. Çeyrek final. Ya kademe kademe.
sonra Ya aynen. Sen son on altıya kalabilirsen sen kadronu daha da güçlendirebilirsin yani.
Yani Galatasaray'ın buralarda olması önemli zaten. Galatasaray'ın kurulma amacı da bu. Sen Türk olmayan takımları yenmek senin kurulma amacın. Her sene bu e, turnuvaya katılacaksın abi. Olacaksın Avrupa'da yani. Avrupa'nın üst düzey liginde olacaksın her zaman. Buraya hedeflemem.
Aynen.
Yani
Yani sen zaten başlı başından demişsin ki ben buralarda olacağım. Ben buralarda bu insanlar, bu takımları yeneceğim.
aynen öyle. Yavaştan bakalım. Kura çekimi az sonra belli olacak. Ee, bakalım bir T R T Ekrana vermem sıkıntı olacak gibi diyorlar ya.
Ya bir dakika, sen şimdilik ekrana verme Atakan, tamam mı? Bakarız başka canlı yayın yapanlar da eğer ekrana veriyorlarsa biz de veririz.
Olmuştu. O yüzden e, bugün orada bir hamle yapmış gibi geliyor bana. Peki.
Açsınlar birbirlerini arkadaşlar. Açmadan da değerlendiririz canım. Biz izleriz. Ee, değerlendirme yine bize kalacak. Ekranı başka bir yerden açarlar artık. Ne diyeyim. Beşiktaş'ın maçı varmış sanırsam bugün.
Yani ben Beşiktaş hakkında pek bir şey söyleyemiyorum ya. Sen söyleyebiliyor musun?
Mehmet Ali Erbil <laughs> evlenmiş. Önüme niye böyle şeyler çıkıyor benim Twitter'da ya. Mehmet Ali Erbil evlenmiş. Hayırlı uğurlu olsun. Ne diyeyim?
Bu adam daha neyini evleniyor zaten. Tövbe tövbe, neyse biz bu konuları konuşmayalım. Şimdi ben de diyorum ki ekran açayım da sana acaba senin canlı yayında ses gelip seni rahatsız eder mi yani?
Kanka ben bir yandan ekran açık bende. Söyleyeceğim başlayınca. Şimdi bir ayağıma bir ağrı girdi zaten. Acaba ben de yayını şey yapsak mı acaba? Kuradan sonra mı açsak?
Sen biliyorsun.
T R T bir de açık burada.
Okçuluk, Mete
T R T Spor da açık. Öteki yayıncılara baksana bir. Onlar açıyor mu? Ama açarsa demek ki ben açmıyorlar diye biliyorum.
Tamam.
Sadece sesimi veriyorlar. Ekrana vermiyorlar. Yayını kapatıp tekrar açacağım.